Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dungeon Hunter altı mobil R P G oyununa karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Evet, bugün yeniden döv bölümüne bakacağız. Önce girmişken, e, bir level aldık. Onu bir dağıtalım. Diğer başka neler var vereceğimiz? Şuradan teğmen gelişimi varmış. Ivır zıvırlar verek de. Sonra aradan çıksın. Fazla da bir şey yok gerçi daha şu an çünkü farma girmedik. Evet, ben yeniden döv bölümünü komple elden geçireceğim. Buradaki mantığı anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar, önce yükselt bölümüne girdiğiniz zaman burada en baştan itibaren, e, onuncu yuvaya kadar, e, yükseltmeniz gereken bölümler var. Bunları kademe kademe yükseltirseniz kademe kademe, e, gücü alırsınız. Otomatik yükseltmeyin, sıradan gidin. Ben, e, en son hepsini dokuza kadar yükseltmiştim. E, kimi sekizde kalmış. İşte mesela bu. Şöyle yapacağız. Sırasına göre gideceğiz. Ki seviye ona geldikten sonra yeni yükseltmeler açılsın. Bunlar sizin ekipmanları kendine özel yükseltme S P'si veriyor. Yani burada ayrı bir güç alıyorsunuz. Her birini sıradan yükseltebilirsiniz. Sıradan gitmeniz daha sağlıklı. Yani önce biri bitirin hepsinde. Sonra ikiyi, sonra üçü, sonra dördü. Zaten sizden istediği şey, e, bu. Nereden gitmeniz gerektiğini de gösteriyor. Bakın aşağıda bir sürü yer var. Bulması kolay. Kristal mücadelesi, ödül görevi, hazine pazarı, bölge savaşı. Yani ezbere oynamayın. Mantığınız buradan gitsin. Hani yeniden döve gireceğiz de girmişken dedim bunu da göstereyim. Şimdi yeniden döv bölümüne geldik. Bakın arkadaşlar, burada işte benim bin iki yüz elli sekiz tane taşım birikmiş.
Şimdi ben dün bunları uzun videoda e, aradan üstün körü anlattım. Ama izleyici bir kardeşimiz özellikle yorum yaptı. Ben de dedim izah edeyim. Şimdi bakın. Şurada e, asgarisi ve azamisi var. Yani en alt tabanı ve en yüksek tabanı diye e, bölümü var. Şu anda ben e, kafalı ve omuzlu R üç olarak yapmışım. Şimdi örnek veriyorum. Göğüslüğe geldik. Tamam mı? Burada kaçınma, işte direnme, kaçınma vesaire hepsi var. Misal sizin işinize yarayan bir şey var. Burada örnek veriyorum. Üçüncü sıradaki kaçınma işinize yarıyor. Bakın burada kilitlediğiniz zaman onu yükseltmiyorsunuz. Onu durduruyorsunuz. Yenisine basıyorsunuz. Yani şöyle yapalım. Şimdi mesela bunu yeniden döv diyelim. Bakın burada yeni özellikler geldi. Bir daha diyelim. Özelliklerin hepsi değişti. Yani şöyle bir basalım. Mesela ee, en üstteki kaçınma, ikincisi direniş, sonra kaçınma diye diyor ya mesela. Bir daha yeniden döv dediğimiz zaman bakın burada bir S P gücü almadım. Gene bloklar değişti. Bir kez daha bastım. Mesela defans aldım. Bunu kilitledim. Şimdi bununla işim yok. Bunu buraya gömdüm. Onun için de bizden bunu istiyor. Bir daha basalım bak. Defans kaldı. Şimdi bir defans daha geldi mesela. Bunu da kilitledim. dört tane taş istiyor. Bir daha basalım. Şimdi sıradan yükselmeye gidiyor mesela. dört dört taşım gidiyor. Tekrardan basalım. Bak misal e, full özellikli olan bir kaçınma geldi. Ver bu defansı, hepsini full göstermek istiyoruz ya. Yani daha verimli olması için. Bak defans geldi. Aldım defansı. Şu şeyi verdim. S A V otuz biri verdim. Bak S P düşük oldu. Bak kaçınma geldi. Gibi e, ayrıntılara önem verebilirsiniz. Aşağıdan şunu R üç yapalım. Azamisini. Geçi ben sıradan gidiyorum. Sırayı bozmaya gerek yok. Taban olarak R üçe geçebiliriz. Tabi yeterli olmadı taşımız ne yazık ki. Teçhizatları parçalayaraktan bunu elde edebiliriz arkadaşlar. Yani umarım mantıklı olarak anlatmışımdır. Tekrar üstüne geçeyim. Siz buradan yeniden döndürdüğünüz zaman buradaki altı blokta yer değiştiriyor. Blokların ne kadar verimli olması. Bak mesela burada elli defans almışız.
Ee, R ikide. Sen bunu koruyabilirsin. Yani bunu basmak zorunda değilsin. Bu şekilde durdurup yenisini basabilirsin. Ama bunu kitleyebilmen için de sizden karşılaştırma kristali istiyor. Bunları da ekipmanları bozdurunca alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Cevher bölümlerini bilmeyen yoktur. Ekipmanların üzerlerine bastığınız cevherler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Set bonusları, bunlara ayrıyetten geleceğim. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Görüşmek üzere.